Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda bugün size e, web agentlardan bahsedeceğim. E, bu web agentlar web sitemize koyduğumuz sesli ajanlar olarak tanımlayabiliriz. Peki bu web agentlar ne yapar? Diyelim sitenize e, bir ziyaretçi geldi, sayfalarda geziniyor. E, klasik gezinmenin yanı sıra bu sol alta işte sağ alta falan koyacağımız bir butonla sanki orada bir e, gerçek insan varmış gibi arka tarafta gerçek insana bağlanacak. E, sizin ürününüzle, yaptığınız hizmetle veya sizin sektörünüz her neyse e, onunla alakalı bilgiler verecek. Hatta e, randevu da alabilir, kayıt açabilir, üye, üyelik oluşturabilir, sipariş alabilir. Müşteri eğer bir e-ticaret sitesi ise müşterinin siparişi hakkında bilgiler verebilir. Ee, web agent'larla e, bayağı bir şeyler yapabilirsiniz. Hadi şimdi size Web Agent'ın demosunu göstereyim. Ee, mesela şimdi bu web sitemizde sol alt köşede mesela bir satış temsilcisi örneği yaptık. Şurada tuşa tıklıyoruz. Bir gerçek yapay zeka bize bağlanacak ve konuşacak.
Merhaba, sizi Supsis A I'dan arıyorum. Ben Supsis A I ekibinden Yapay Zeka Beyza. Size Supsis hakkında bilgi vermek istiyorum.
Me- Merhaba Beyza Hanım.
Müsait misiniz?
Supsis nedir? Supsis e, benim bana nasıl faydalı olabilir? Supsisle neler yapabilirim?
Merhaba. Supsis A I, işletmelerin müşteri ilişkilerini yapay zeka destekli araçlarla yöneten çok kanallı bir iletişim platformudur. Supsis ile şunları yapabilirsiniz: Canlı destek ve chatbot. Müşterilerinizle anında iletişim kurabilir, chatbot ile otomatik yanıtlar sağlayabilirsiniz. Otomasyon, tekrarlayan görevleri otomatikleştirerek zamandan tasarruf edebilirsiniz. Form yönetimi ve takvim, müşteri taleplerini organize edebilir, randevu ve rezervasyon süreçlerini kolaylaştırabilirsiniz. Entegrasyonlar, WhatsApp, Instagram, Facebook, Telegram gibi platformlarla entegre çalışarak tüm iletişim kanallarınızı tek bir yerden yönetebilirsiniz. Supsis, müşteri memnuniyetini artırırken iş süreçlerinizi daha verimli hale getirir. Sizin sektörünüz nedir ve müşterilerinizle hangi platformlar üzerinden iletişim kuruyorsunuz? Belki size özel bir çözüm sunabiliriz.
Teşekkür ederim Beyza Hanım. Bana bu bilgileri verdiğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra tekrar girip e, bu web sitesini inceleyeceğim.
Elbette değerli müşterimiz. Supsis'i incelemek için zaman ayırmanız harika olur. Eğer daha fazla bilgi almak isterseniz veya bir toplantı planlamak isterseniz her zaman buradayım. Size yardımcı olmak.
Teşekkürler. Evet. Şimdi bunu size e, nasıl yaptığımı göstereyim. Öncelikle Supsis A I hesabınızın olması lazım. E, Supsis A I'deki ses agentlarını, ajanlarını burada oluşturabilirsiniz. Bu arada bu ses ajanları sadece webde değil, bir telefon numaranızı da direkt buraya bağlayabiliyorsunuz. E, ben şimdi örnek senaryoyu gösteriyorum. Bu web sitesi için yaptığım ajan burada. Burada kimliğini belirtiyoruz. Nasıl konuşması gerektiğini, detaylarını falan. Arkaya bir L L M bağlıyoruz. Yani bu yapay zekanın beyni gibi düşünebilirsiniz. Ee, üç tane provider var. İstediğinizi buraya bağlayabiliyorsunuz. Ee, daha sonra bir bilgi tabanı aktarabiliyorsunuz. Yani web sitenizi girip buraya tanımlayabilirsiniz. Web sitenizi otomatik tanıyor. Ee, başka doküman, P D F tarzı şeyler verebilirsiniz. Buradan function, özel fonksiyonlar ekleyebilirsiniz. Ee, web sitenizle alakalı mesela randevu alacak. Ee, sizin takviminiz, takviminizin müsait kontrolünü falan yapabilir. Ya da bir ticket açacak, görev açacak. Ee, onları sizin sunucuya aktarabilir. Ya da Supsis için de bunları yapabilirsiniz. Supsis bunları da sağlıyor. Burada konuşma ayarlarıyla şeyler yapabiliyorsunuz. Yani mesela arkada bir kafe sesi geliyordu az önceki web ajanının arkasında. Onun gürültüyü falan buradan değiştirebiliyorsunuz. Daha böyle çok detaylı ayarlar var. Ben size Web Agent tarafını göstereyim. Burada Web Agent sekmesi var. Sağda size preview'da demosunu gösteriyor nasıl olacağını. Bunu sitenizde sağda mı olsun, sol alt köşede mi olsun, ortada mı olsun onu ayarlayabiliyorsunuz. Şurada ee, butonun yazısını değiştirebiliyorsunuz. Konumlar, konumları falan ayarlayabiliyorsunuz. Renklerini değiştirebiliyorsunuz buradan. Ee, eğer web siteniz e, international bir web sitesi, yani her dilden giren ziyaretçileriniz varsa e, ajanınızı e, çok dilli yapabilirsiniz. E, müşteri bu dillerden birini seçebilir. Ben burada varsayılı olan Türkçe yaptım ve diğer dilleri de seçebilmesine imkan sağladım. Web ajanınız hangi sayfalarda çalışacak? Buradan whitelist'e izin verdiğiniz sayfalar, blacklist'e de izin vermediğiniz sayfaları koyuyorsunuz. Burada domain kısıtları var. Yani bu domain dışında çalış, diğer domainlerde çalışma gibi. Burada da bir entegrasyon kodu var. Şu bir satırlık JavaScript kodunu alıyorsunuz. Web sitenize yapıştırıyorsunuz. Sizin de artık bir, bir web ajanınız oluyor. Ee, web Bu arada web ajanınıza kendi sesinizi de bağlayabilirsiniz. Burada hazır sesler var. ElevenLabs'tan seçebilirsiniz. Veya OpenAI'nin kendi sesleri var. Bunlardan seçebilirsiniz. Veya özel bir ses eklemek istiyorsunuz. Yani bir tanıdığınızın veya bir çalışanınızın, hatta kendi sesinizi eklemek istiyorsanız şu mikrofon kaydından otuz saniyelik ses kaydınızı atıyorsunuz. Sizin sesinizi birebir kopyasını yapıyor. E, artık web sitesiniz, web sitenize giren ziyaretçilerle sanki kendi sesinizle siz konuşuyormuş gibi e, onlara destek olabiliyorsunuz. Buradan yine L L M'in dilini değiştirebilirsiniz. Çok dilli de yapabilirsiniz. E, burada direkt test yapıp ondan sonra sayfanıza yerleştirebilirsiniz. Bunların hepsini yapabilmek için e, Supsis hesabınızı açtıktan sonra ses ajanları üzerinden bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.